Evet arkadaşlar, Game Portalyus'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Mehmet Erol. Bugün sizlere nasıl Minecraft yükleyeceğinizi öğret yükleme, nasıl yükleyeceğinizi öğreteceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle Google Chrome'a da bu kolay bir şey. Torrent falan değil. Virüsüz ve yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar. Çok iyi, ben bunu kullanıyorum zaten. Buraya Portal Cız Minecraft yazıyorsunuz arkadaşlar. Enter'a basıyorsunuz. Zaten en üstte hemen çıkıyor bunlar. Portal Cız Minecraft falan. Ee, Minecraft indir Team Extreme bir nokta sekiz nokta dokuz full, full Portal Cız yazıyor. Ona tıklayın arkadaşlar. Ee, bu dediğim gibi hiç virüs yok bu programda. İsterseniz hatta ben de şöyle göstereyim. Clean Master falan var. Virüs var mı yok mu diye içinizde edecekti. Siz de bakabilirsiniz. Arkadaşlar burada bir hemen indir var. Bir de şöyle aşağı inelim. Bir dakika, sayfa tam yüklenmedi. Ha, arkadaşlar zaten burada nasıl şey oyun hakkında bilgi falan var. Sürüm falan var. Buradan arkadaşlar hemen indire tıklıyorsunuz. Mesela aşağıda linkler falan var. Dosya indir falan var. Şunlar var. Bunlara asla dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bunlar e, virüslü olabilir. Siz en iyisi hemen indire tıklayın ve oyununuzu indirsin. Ben de yüklü olduğu için ben şu anda yüklemeyeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi bugünlük videomuz bu kadar. Yarın Minecraft iz, e, oynanış videosuyla herkese selam gönderiyorum arkadaşlar. As- aslında bu herkese selam gönderiyorum olmadı da. Neyse arkadaşlar, siz anladınız. Hoşça kalın. Sağlıcakla.